Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they.
Sansür. Adama da izletmişler.
Selam. Ben Barış desem
Ben bunu izlemiştim çok önceden ya.
ve siz şu şekilde size uzatsam, siz de bana aynı şekilde karşılık verip siz uzatsak ve bu şekilde siz böyle siz olmaz değil mi? Peki başka nasıl? İster inanın ister inanmayın, şu anda dünyanın bir yerinde yanan bir ampul var. Buna inanmak kolay. Peki ya bu ampullerden birinin 1901 yılından beri açık olduğunu söylesem inanmıyor musunuz? O zaman sizi şöyle alalım. Burası Kaliforniya'da bir itfaiye istasyonu ve bu ampul 1901 yılından beri açık. Yani 2018 yılı itibariyle tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz.
Ben bu kadar hatırlamıyordum bunu ya.
Soksak pişer mi?
Tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. İnsanın böyle içi ürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama sikiş makinesi gibi çalışan bu robot kablo sikiyor. Şaka gibi. BBB. Ağaçlara toprağın altından bakabilseydik onların gerçekten de beynimizdeki hücrelere benzediğini fark ederdik. Kısaca kafamızda orman var ve bu ormandaki ağaçlar birbirleriyle kökleri yardırıyor diyebiliriz. Şaka gibi. Yok canım. Bu sefer biraz fazla ileri gittim galiba.
Of.
Marshmallow bu ya, çip falan değil.
Abi özelden yazıyorum.
Çok iyi yapmışlar ya. İzlemiş mi acaba?